Hamur için üç su bardağı un, tuz, bir su bardağı su, bir paket maya, bir yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı sıvı yağ. Kıymalı harç için bir adet soğan, bir diş sarımsak, iki adet çarliston biber, dört domates, iki yüz elli gram kıyma, bir yemek kaşığı salça, iki yemek kaşığı zeytinyağı, tuz. Sucuklu pide için sucuk, kaşar. Bir kabın içerisine üç su bardağı unu alın ve ortasında boşluk oluşturun. Boşluğa tuz, bir bardak su, bir paket maya, birer yemek kaşığı toz şeker ve sıvı yağ ekleyin. İyice yoğurun. Hamuru kapağı kapalı kapta otuz dakika bekletin. Sucuklu pide için kaşar peynirini rendeleyin ve sucukları ince ince kesin. Kıymalı pide harcını hazırlamaya başlayalım. Bir soğanı, bir diş sarımsağı, iki çarliston biberi, dört domatesi rondodan geçirin. Bir kaba iki yüz elli gram kıymayı alın ve üzerine karışımı boşaltın. bir yemek kaşığı salçayı, iki yemek kaşığı sıvı yağı, tuz ve karabiberi ekleyin. İyice karıştırın. Hamuru açtığınız yeri unlayın. Elde ettiğiniz hamuru rulo haline getirin. Hamurdan mandalina büyüklüğünde parçalar kesin ve yuvarlayın. Kestiğiniz hamurları unlayarak uzun ince hale gelene kadar açıp tepsiye yerleştirin. Hamurun üzerine kıymalı harcı yayın ve kenarlarını kapatarak pide şeklini verin. Diğerine de kaşar peynirini yayın ve kenarlarını kapatarak pide şeklini verin. Doğradığınız sucukları kaşarların üzerine yerleştirin. Hamurun kenarlarını yağlayın. yüz seksen derecede ve alt üst modunda önceden ısıtılmış fırında yirmi dakika pişirin. Piştikten sonra kurumaması için kenarlarını sıvı yağ ile ıslatın. Afiyet olsun.